Çocuklar, sihirli bir iksir hazırlayacağım. Bakalım bunu kimler içecek? Hadi başlayalım bakalım. Bunu içen bir canavara dönüşecek. Şimdi iksirimin suyunu da koyuyorum. Bakalım. Oo! Bir sürü ışıklar çıkmaya başladı bile. Bu ışıklar geçtikten sonra bunu içen kişi bir canavar olacak. Şimdi bunu birazcık da karıştıralım. Bunu meyve suyu zannetsinler. Oldu. Karıştırdık bakalım. Ay, bir sürü çocuk sesi gelmeye başladı bile. Neyse, bunlar beni fark etmeden ben hemen buradan uzaklaşayım. Bunu da böyle koyayım da bunu bir meyve suyu zannetsinler. <laughs> Şu boş bardağı da alayım bakalım. Kim düşecek bunu içecek acaba? Çok merak ediyorum. Şurada bir köşeye de saklanayım bari. Niye saklansam acaba? Şuradan çocuk sesi geliyor. Hemen şuradan uzaklaşayım da şurada ağaçların arkasına saklanayım. Kimse beni göremesinler. Çocuklar neredesiniz? Kerem, arkadaşların nerede? Araba trenini oluşturmuşsun bile. Hadi arkadaşlarını da çağıralım. Hep birlikte parka gidelim oğlum. Gel bakalım Niloya. Aa, siz burada mıymışsınız? Evet, buradayız anne. Hadi bizi arabalarımıza yerleştir bakalım. Tamam, gel bakalım Niloyacığım. Aa, Kerem bir arabasını yerleştirdi bile bir arabaya çocuklar. Sen burada kornalı bir arabaya geç. Sen bunu çok seviyorsun çünkü. Evet anne, bayılıyorum bu arabaya. Çok teşekkür ederim. Rica ederim Niloya. Hadi gel bakalım Maşacığım. Seni de çok sevdiğin kamyonete yerleştireceğim. Kırmızı mavi bir kamyonet ve seni ilk sıraya yerleştiriyorum.
Dede.
Dede nerede oğlum? Dur. Ha, Hayri'ye gel gel diyormuşsun ya. Tamam o zaman sen Hayri ile aynı arabaya binebilirsin Kerem. Hangisine binmek istiyorsun? Ha, Hayri sarı kamyonete binecekmiş çocuklar. Tamam o zaman Hayri'cim. Kerem seni bu sarı kamyonete oturtmak istedi. Sen orada otur, tamam mı? Tamam anneciğim, olur. Aferin bakalım. Sırada Kral Şakir ve Fil Necati var. Gelin bakalım çocuklar. Sizi de buradaki kırmızı arabaya yerleştirelim. Onun içerisine Kerem de biraz araba koymuş ama olsun, sığarsınız. Ay Kerem, Kral Şakir'i düşürdün. Ya Kerem, bırakır mısın benim şapkamı? Şapkamda gözü kaldı ya Kerem'in. Hep bu kırmızı şapkayı istiyor ama veremem, o benim, tamam mı Kerem?
Tamam Kral Şakir'cim, hadi sen geç, kırmızı şapkan da sende kalsın. Fil Necati'yi de, gel bakalım Fil Necati. Buradaki beyaz arabaya yerleştirelim. Sen bunu çok seviyorsun çünkü. Burada kitap okumaya da bayılıyorsun. Gel bakalım. Aferin size. Kocayı kaldı. Kocayı da Hayri'nin yanına oturtalım değil mi Kerem? Hayri'nin yanına bir araba daha koymuşsun. Kocayı da koyalım. Bence sığdılar bile. Çok güzel oldu arabaları. Dur bakalım Maşacığım, sen böyle düz dur. Şimdi araba trenimiz oluştu. Aa, ama çocuklar bir eksiğimiz daha var. Kimi unuttuk anne? Hepimiz buradayız. Kerem de burada. Çocuklar, ben Labubu'yu da çağırmıştım. O da gelecek, araba trenine katılacak. Aa, öyle mi? O da mı katılıyor? O genelde gelmiyordu böyle aktivitelere. Evet, ama bu sefer geleceğini söyledi. Aa, geliyor galiba Labubu da. Selam arkadaşlar. Beni de araba trenine çağırmışsınız parka gitmek için. Çok teşekkür ederim size. Evet Labubu, hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk. Hoş bulduk. İyi yaptınız ya. Beni de böyle çağırın parka gitmeye, etkinliklere. Tamamdır. Gel bakalım Labubu. Sen de herhangi bir arabaya geçebilirsin arkadaşlarının yanına. Tamam, o zaman ben de istediğim yere geçeyim. Ama ben çok uzun yoldan geldiğim için çok susadım ya. Buralarda hiç meyve suyu, su yok mu? Aa, burada yok ki. Dur bakalım etrafta var mı? Tamam, siz arabanıza binin. Ben şimdi bakarım, tamam mı? Tamam Labubu, sen bak, istediğin şeyi yiyip içebilirsin. Bakayım bakalım buralarda yiyecek içecek bir şey var mı? Burada bir kahve var. Bunu ben içmem, sevmiyorum. Tadı çok kötü. Of, başka ne var? Aa, burada bir meyve suyu var galiba. İşte aradığımı buldum bile. Gözümün önündeymiş. Nasıl fark etmemişim ya? Çok güzel bir içecek var burada. Acaba bu neyli meyve suyu ya? Dur hepsini içeyim bari. Aa, bu içeceği içtikten sonra bana bir şeyler olmaya başladı. Arkadaşlar yardım edin bana. Ne oluyor böyle? Bir sürü ışık çıkmaya başladı ya. Ne oluyor böyle? Aa, ne oldu böyle bana ya? İnanmıyorum. Kocaman bir ağaç adama dönüştüm. Siz bana ne yaptınız? Bu içeceğin içinde ne vardı ya? Beni bırbır patapine çevirmişsiniz. İnanamıyorum size. Bunu bana kim yaptı? Ya Labubu, olur mu öyle bir şey? Biz sana neden böyle bir şey yapalım? Bunu kesin cadı teyze bırakmıştır ya. Ne? Cadı teyzeme bıraktı. Görür o gününü. Hain cadı teyze ya. Beni ağaç adama çevirdi ve burnum çok uzun. Kollarım da çok uzun. Ayaklarım çok büyük. Böyle kendimi çok kötü hissediyorum. Ben Labubu'yken ne kadar tatlı bir bebektim ya. Bence de Labubu, sen bu halde biraz komik oldun. Ama merak etme, seni düzeltiriz.
Nasıl düzeltecekmişsiniz bakalım? Bence içecekten tekrardan bir içmeyi dene. O şekilde belki düzelebilirsin. Tamam o zaman tekrardan içeyim bakalım şu sihirli içecekten getirin bana. Al bakalım Labubu, bol bol iç bakalım. İnşallah eski haline tekrardan dönebilirsin. İnşallah tekrardan dönerim ama o cadı teyzeye göstereceğim gününü. Verin bari hepsini içeyim. Al al bol bol iç. Oh be, düzeldim sonunda. Bir daha sizin çağırdığınız etkinliklere ben gelmeyeceğim. Bunu siz yaptınız değil mi? Kerem sen mi yaptın? Bu içeceğe bir sihir mi yaptın? Çabuk söyle. Labubu çok kötü düşünüyorsun ya. Kerem neden böyle bir şey yapsın? Bence bunu cadı teyzen yaptı. Ne? Cadı teyze mi yaptı? Görür o. Gideyim ben onu bulmaya çalışacağım ya. Nasıl bir kötülük yapmaya çalışıyormuş böyle? Ya Kerem de içseydi o neye dönüşecekti? Ay evet ya, iyi ki Labubu sen içmişsin. Hayır ya, keşke ben de içmeseydim ama bir canavar oldum ve çok kötüydü. Neyse ben onu bulacağım şimdi. Nereye kaçtı acaba bu cadı teyze? Nerede olabilir, onu bulayım da görsün o gününü. Dur bakalım cadı teyze. Sen bizden kaçabileceğini mi sandın? Gel bakalım. Ay Labubu bırak beni ya. Ellerimi ısırıyorsun. Tabii ki ısıracağım. Sen bir beni canavara dönüştürdün. Sen görürsün. Senin tırnaklarını koparacağım. Hayır koparamazsın. Bırak çabuk ellerimi ya. Koparacağım, sen görürsün gününü. Gel bakalım. İşte oldu çocuklar, artık rahat edebilirsiniz. Cadı teyzenin bütün kırmızı tırnaklarını kestim tırnak makasıyla. Artık size yaklaşamayacak.